Aile şirketi olarak e, ilimizde, bölgemize yatırım yapma kararı aldık. Ve bu bölgede en çok ihtiyaç duyulan bir un fabrikası e, fikriyle e, başladık. iki bin altı iki bin yedi yıllarında bir yem fabrikası düşüncesi bizde hasıl oldu. Hem işimizin komplike bir yapısı olması ve bölgenin ihtiyaç duyduğu bir kaliteli ve istikrarlı yem politikası üzerine fabrikamızın aynı parsel üzerinde bir yem fabrikası kurduk. İstikrarlı bir şekilde güven ortamında müşteri memnuniyeti odaklı, kaliteli, uygun maliyetli, zamanında teslimat ve güvenli olma politikasıyla üretimimizi ve istihdamımızı sürdürüyoruz. Bölgemiz gerçekten de üretimi, büyümeyi, kalkınmayı hak eden bir bölge, kapasiteli bir bölge. İlimiz her sektörde faaliyet gösterilebilecek, yüksek kapasitelere ulaşabilecek bir kapasiteye, bir güce sahip bir il. Un ve yem üretimlerinin büyük e, maliyet kalemleri enerji üzerine kurulu. Özellikle son yıllarda bölgesel çatışmalar e, ve küresel e, çaptaki dengesizliklerden dolayı enerji maliyetleri çok ciddi bir şekilde yükseldi.
Biz de buna istinaden, buna dayanarak hem enerji verimliliği hem çevre koruma adına, yeşil enerji adına ve fabrikamızdaki kendi işletmemizdeki maliyetlerimizi düşürmek için güneş enerjisi kurma kararı verdik. Türkiye'nin en çok güneş alan ve verimlilik açısında da Türkiye'de en iyi verim alınan bir ilde yaşıyoruz. Bunun üzerine bizim Tarım Bakanlığımızın kırsal kesimleri destekleme birimi güneş enerjisini kuran ve buna yönelik bir teşvikleri, bir destekleri söz konusuydu. Bizler de yüzde elli hibeli bir güneş enerjisi tesisi projelerimizi yaptık, hazırladık, Tarım Bakanlığımıza sunduk. Orada da kabul gördü ve iki bin yirmi üç yılında güneş enerji tesisimizi hem yerimizin uygunluğu, çatılarımıza ve bir kısımda sahamıza bir güneş enerjisi tesisi kurduk. Kendi üretimimizle hem cari açığı hem dış ticaret açığını da azalmasına faydalı olmaktayız. Ve burada kendi enerjimizi de üreterek fabrikamızın daha verimli, daha uygun maliyetli ve piyasa rekabetini oluşturacak, sağlayacak, hem ulusal hem uluslararası rekabet gücümüzü artıracak bir çalışmanın içerisine girdik. Tüketim üzerine üretim yapıyoruz ve şu an iş yerimizde her iki fabrikamızın enerjisinin hemen hemen yüzde ellisini güneş enerjisinde sağlamaktayız. Bunlar artarak, büyüyerek güneş enerji kullanımındaki payı yenilebilirler üzerinde artarak, gelişerek inşallah devam edecektir. Ve bu da ülkemize de bölgemize de hayırlı sonuçlar doğuracaktır. Şu an altı yedi megawattlık bir güneş enerjisi gücü oluşturuldu burada. Dolayısıyla bu hem maliyetlerimiz için, hem enerjimizi yerinde üretim için, hem de çevreye, doğaya hiçbir zarar verilmeden, hiçbir menfi bir tesir oluşturulmadan bir enerjinin doğması, enerjinin kullanılması hem insanlık için, hem üretimlerimiz için, hem bölgemiz için, hem ülkemizin dış ticaret dengeleri için son derece makul, son derece verimli çalışmalar oldu.